Poz vermeye video çekiyorum ya.
Sen poz verme. Sen çatladın.
Video çekiyorum. Biz helva hayrının sonuna geldik. Demirci'de Sezai ve Emine Akkol'un merhum babaları Mehmet Akkol ve Salim Yıldırım'ın helva hayrı. Ekrem Ustam yaptı. Aşık nasıl helva? Güzel mi?
Teşekkür hocam.
Ekrem Usta bu işi yapıyor değil mi?
Yapıyor. Yapıyor Allah razı olsun. Eline sağlık vallahi.
Nasıl abi, helvayı beğendin mi?
Çok güzel, çok güzel. Maşallah.
<laughs> Hüseyin abi geç kaldım valla.
Vallahi.
<laughs> Sana özel helva yaptıram gari. 1 Şubat 2025 Cumartesi öğle saatleri. Şu anda Demirci Pazarı çok kalabalık. Merhaba. Ali abi nasıl pazar bugün?
Pazar iyi hocam.
Memnunsun değil mi?
Memnunuz Allah'a şükür.
Yani Selen'den geldiğine değiyor.
Evet değiyor Allah'a şükür.
Tamam.
Bugün hava da güzel Sadık hocam.
Evet, hava da güzel.
Maşallah bahar havası gibi.
Aynen.
Demircimiz de güzel.
Beğeniyorsun değil mi Ciğer?
Tabi. Yıllardır beğenmesek gelmeyiz yani.
Aynen aynen. Şöyle bir.
Burası bizim ikinci memleketimiz.
Aynen.
Hadi bakalım çift elli, çift elli, çift elli. Al bakalım, al bakalım, al bakalım.
Buyur ablam.
Abi neyin çift elli?
Karnabaharların çift elli.
Öyle desen öyle. Bak kamera çekiyorum ben seni.
Karnabaharların çift elli.
Karnabaharlar çift elli oldu bugün.
Tamam.
Kampanya yaptık.
Yarım kilo. Kendim çekiyorum çocuklar.
Yazdım mı çıkıyor zaten haritalara.
Tamam.
Karotköy, Torbalı Karotköy yazdım mı çıkıyor.
Kevser Hanım hayırlı işler.
Ne aldı?
15 lira kesin.
85 verecek.
Tamam.
Bayağı satmış değil mi?
Bayağı satıldı.
Becerecek bu çocuk bu işi ya. <laughs>
Şükür.
5 lira verecek.
80 bir de 5 var.
Sizin işler nasıl?
İşler bu hafta kırık abi ya.
Öyle mi?
Normalde şurada 10-15 halı satardık. Bu hafta nedense şefte yok ya.
Halı metrekası gıda.
200 liraya veriyoruz da.
Yani tamamı.
Yok. 1200 yapıyor, kampanyalı 1000 lira.
He tamam.
Kare metresi 1000 lira.
Bir tanesi aç bakalım göğüslük belki.
Açalım şöyle bir siyah beyaz.
He, siyah beyaz Beşiktaş. Tamam.
Bu şekilde.
Ha bayağı büyükmüş bu halı ya.
Bunlar 6 metrekare abi.
1 milyar lira.
200 yapıyor, 1000 liraya veriyoruz kampanya.
Tamam. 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 Salihli'den.
İpek gibi halıdır. Şöyle Evet.
Salih'den mi geliyorsunuz?
İpek gibi halıdır bak, oymalı. Embos deriz bunlara.
Yıkanabilir.
Tabii yıkanabilir, silinebilir.
6 kare metresi 1000 lira.
Yavuz Selim.
Evet hocam, Allah bereket versin, satışlarımız iyidir.
İyi de paylaşımın faydası olmadı mı?
Paylaşımın yine oldu.
Babandan komisyon alam gari. Ama annen de güzel yorum yazmış altına.
Hocam ne istiyor?
Yok be, şaka diyorum ben.
Hocam bir tane sarı.
Yok yok, ben sevmiyorum. Ben gidiyorum, işim var benim. Hayır hayır. Aldım ben karnabahar, sağ ol.
Hayır olmaz.
Bir dakika.
Olmaz.
Oo <laughs> Tüyarım valla. <laughs> Bugün de Umre uğurlama programı var. Umre uğurlama programı var. Sen neler diyorsun? Ama beri gel. Kimle?